Herkese merhaba. Bugün sizlere rabona nasıl vurulur, nelere dikkat etmelisiniz onları göstereceğim. Herkese iyi seyirler.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Birinci adımda destek bacağımızı topun yanına gördüğünüz şekilde koyuyoruz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around
İkinci adımda güçlü bacağımızı destek bacağımızın arkasından geçirip vuruşumuzu yapıyoruz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create.
Topun en alt kısmına vurmaya çalışın. Bu vuruşla top daha yüksekten gidecektir.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Ayağımızın üstüyle ve yerden sürterek topun en alt kısmına vurmaya çalışın.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song.
Farklı açılardan izleyip vuruş tekniğini daha iyi inceleyebilirsiniz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta öğretici hareketler ve futbol teknikleri paylaşıyorum. Sizleri oraya da bekliyorum. Hesaplarımızı açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.